Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Hira ile benim arkadaşlar. Bu ilk videom. Şimdi arkadaşlar çöplük slime yapacağız. Bizim eskiden yaptığımız bir sürü slime'ımız var. Onların hepsini karıştıracağız. O zaman hemen başlayalım.
Ben şundan başlamak istiyorum abla.
Tamam.
Bundan.
Arkadaşlar burada bir tane böyle çok güzel bir slime'ımız var. Ben biraz öyle.
Burada da benim. Yani benim derken.
Hemen arkadaşlar bunun içinde yapacağız. Hemen koyalım içine.
Bakın.
Ben de hemen şuradan beyaz alayım. Arkadaşlar bu aşırı cıvıklaşmış. Şöyle hemen aldığım gibi atacağım. Bakın şöyle bir kıvamdaymış. Hemen atıyorum.
Bakın.
Hira sen de at hadi.
Atayım.
At hadi onun hepsini. Burada böyle mor bir slime'ımız var. Hemen.
Ben şundan birazcık atacağım. Şu kadar olur mu?
Oo! Bu aşırı cıvıklaşmış arkadaşlar. Hemen atıyorum.
Abi şunun şu kadarcığını atayım.
Hepsini at ablacığım, hepsini at. Hira o slime beğenmiş ama aynısından burada da var. Bunu atmayacağız. Hira bunu çok seviyor çünkü. Hiracığım hadi at onu da.
Hepsini mi?
Evet at hepsini.
Attım.
Aferin, sen öbürlerini hadi şey yap.
Ben şundan başlamak istiyorum hepsinden.
Kız gösterseydin ya. Neyse ben arkadaşlar bunu direkt atmasının sebebi şöyle habire dağılıyor arkadaşlar bu. Dün bilerek yani.
Şimdi şuna geldi.
Tamam. Hayır hayır, göster önce arkadaşlar Hira.
Bakın arkadaşlar.
Aç onu. Arkadaşlar burada balonun içinde bir tane daha slime var.
Bakın böyle. Aha.
Bunu keseceğiz birazdan. O burada kalsın.
Bakın arkadaşlar.
Şöyle pembe bir slime. Bunu alalım hemen buradan.
Abla bundan birazcık atsak çok güzelleşmiş.
Tamam.
Şu kadarını atalım.
Hira slime'lara kıyamıyor. Şöyle bir slime. Bu da çok katı bir slime.
Şunu.
Hemen bunu da atıyorum. Hira'cığım. Dur. Ben o zaman şöyle yavaştan karıştırayım.
Çok güzel olmuş.
Ya da şunu da. Arkadaşlar hemen ben makas alıp geliyorum. Orada Hira devam etsin.
Abla başka slime kalmadı. Ben şöyle karıştırmaya başlayayım arkadaşlar. Yoğuruyorum.
Evet arkadaşlar, ben de geldim ve bunu kestim. İçine tabii ki de Hiroş.
Ben katabilir miyim? Dur bir kıvamına bakayım.
Arkadaşlar hemen ben bu kaptan bu kaba alacağım. Şöyle
Aa, güzel.
alalım.
Bunun hepsini katacağım. Attım.
Tamam, kat bakalım.
Ben karıştırdım, ne olur ya.
Tamam, hadi karıştır bakalım.
Şöyle karıştırayım.
Evet arkadaşlar. Şu anda Hiroş karıştırmaya <laughs> uğraşıyor. İstersen bu tabakta yapmayabilirsin de. Ver bakayım Hira bir.
Kocaman bir slime oldu.
Evet. <laughs> Çok değişik bir renk oldu arkadaşlar. En azından dağılmıyor şu anda. Karışınca sanırım böyle morumsu bir renk oluyor. Şimdi
Mor olacak. Biliyorum. Aa, çok güzel yeri.
evet, bakalım Hira, ver şimdi bana.
Gel.
Evet, şimdi onu aldı. Arkadaşlar bu renk oldu ve bence çok hoş oldu. Sence Hira?
Çok güzel. Gri bir renk.
Evet.
Şunun içinde yapacağım ben.
Ama çok sert <laughs> olmuş.
Ver.
Al.
Tamam, katalım.
Arkadaşlar Hira birkaç günden beri bunu bekliyordu zaten. Böyle hep çöplük slime yapalım diyordu. Onun için iyi oldu değil mi Hira?
Evet. Mükemmel oldu bence.
Arkadaşlar biz bundan başka öbür videolarımızda slime yapacağız. Zaten burada da slime jellerimiz var. Başka slime jellerimiz de var ama şu anda burada değil. Onlarla da bir video çekeriz. Şimdilik Hira kapatalım mı? Peki. Hira bir balon yapsana. Paraşüt.
Hemen geliyor.
Yapılıyor mu?
Yapılmıyor sanırım. Bakın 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 bakın.
<laughs> Çok... Oo. <laughs> Kız tamam kız. İkimiz çekelim mi şimdi? Şöyle hemen kabın içine koyalım bunları. Hadi gel çekelim.
Bakın.
Karşıya geç istersen Hiracığım. Ya da tamam buradan çekelim gel. Şöyle. Böyle bir slime oldu arkadaşlar. Öbür videolarımızda görüşmek üzere. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Ancak bugün de
Like atmayı
ve kanalımıza abone unutmayın. Videomuzdan Haberdar olmak için zil açmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.